Hayal edin. Size biri rastgele bir tarih söylüyor ve siz o gün ne yediğinizi, ne giydiğinizi, hatta hangi şarkıyı dinlediğinizi saniye saniye hatırlıyorsunuz. Mesela 18 Kasım 2008. Pek çoğumuz için bu sadece sıradan bir gün. Ama bazı insanlar için bugün hala dün kadar taze. Bu videoda sizi insan beyninin en ilginç gizemlerinden biriyle tanıştıracağım. Hipertimezi, yani süper hafıza. Hipertimezi çok nadir görülen bir durum. Bu özelliğe sahip insanlar yaşamlarının neredeyse her gününü en ince ayrıntısına kadar hatırlayabiliyor. Bunlar sadece özel anılar değil, günlük sıradan olaylar bile onların zihninde canlı kalıyor. Örneğin Amerikalı Jill Price. Ona herhangi bir tarih söyleyin. Anında o gün ne olduğunu anlatabiliyor. Hava nasılmış, ne giymiş, hangi haber gündemdeymiş. Hepsi aklında. Ama dikkat, bu bir fotoğrafik hafıza değil. Yani gördüklerini ezberlemiyorlar. Sadece yaşadıklarını olağanüstü bir şekilde hatırlıyorlar. Beyin taramaları bu kişilerin özellikle hipokampus ve kaudat çekirdek bölgelerinde farklılıklar olduğunu gösteriyor. Bu bölgeler uzun süreli belleğin merkezleri. Bu bölgeler diğer insanlara göre daha büyük ve daha aktif. Adeta beyin hiçbir anıyı önemsiz olarak işaretlemiyor. Her şey kaydediliyor. Ama bu durumun bir bedeli de var. Bu kişiler kötü anılarını da silmekte zorlanıyor. Travmalar, utanç verici anlar, tüm detaylarıyla sürekli akıllarında. Bir anlamda bu hem bir hediye hem de bir lanet. Neden bazı insanlarda var? Sebebi tam olarak bilinmiyor. Bazı araştırmacılar genetik olabileceğini savunuyor. Bazıları ise psikolojik ya da çevresel nedenlere bağlı olduğunu düşünüyor. İlginç olan şu ki, hipertimezi olan kişilerin çoğu olayları takıntılı şekilde düşünmeye eğilimli. Bu da hafızanın pekişmesini kolaylaştırıyor olabilir. Yani bu özellik doğuştan olabilir ama zamanla da gelişebilir. Peki ya biz? Biz neden hatırlamıyoruz? Aslında unutmak beynimizin kendini koruma yolu. Her anıyı saklasaydık zihin çöplüğe dönerdi. Beyin önemsiz gördüğü verileri ayıklayarak odaklanmamızı sağlar. Ama hipertimezi olan kişilerde bu filtre mekanizması düzgün çalışmıyor gibi görünüyor. Her şeyi hatırlamak. Dürüst olalım. Bazen bir anıyı unutmak, onu hatırlamaktan daha iyidir. Hayatınızın her anını bir film gibi yaşayabilmek. Bu bir süper güç mü? Yoksa görünmeyen bir hapishane mi?
Yorumlarda ne düşündüğünü bizimle paylaşmayı unutma. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsan beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere, bilimle kal.